Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olur, yeni bir haftamız tekrar başladı. Evet, e, yay burcu, e, yükselen burcu yay olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Yani küçük, hane içinde küçük bir e, sanki böyle bir e, nasıl söyleyeyim, size, ailenize ya da sizinle ilgili direkt de olabilir, böyle hani can suyu, yani bir şey sizi rahatlatacak. Paraya mı sıkıştınız, bir yerden para gelebilir ya da bir, bir haber bekliyordunuz, içiniz o kadar bunaldı, çok oldu ve o haber gelebilir. Yani bir göz aydını, bir nebze ailede e, mutluluk yaratacak bir durum gelişecek. Bir de <clears throat> İhtiyacınız olan bir şeye kavuşmak da olabilir. Bir dileğinizin gerçekleşmesi de olabilir. Güzel bir haber geliyor. Ee, sizi rahatlatacak bir durum. Ee, şimdi düşündüğünüz bir yol varsa, <clears throat> istediğiniz bir yer gitmek, bir yola gitmek. Bu yolla ilgili e, hani bu şey de olabilir. Ertelediğiniz bir yol da olabilir. Yani gidemedim ben bir türlü dediğiniz bir yol olabilir. Evet, bu yol açık, gideceksiniz. Ama şöyle bir şey. Gittiğiniz yoldan sonra tekrar bir yol yapma ihtimaliniz var. Yani e, e, nasıl söyleyeyim? Veya şu olabilir. Gittiğiniz bir yolda konaklamak, bayağı kalmak, sonra tekrar bir yola gitmek de olabilir. Yani e, bol e, yol çıkmış size. <clears throat> Y harfi birinden e, Y, A ya da U böyle birinden haber alıyorsunuz. Güzel bir haber. Sanki böyle e, hep böyle a onu da duyacaksınız, bunu da duyacaksınız. Şey, güzel haberler alacaksınız arka arkaya inşallah. Böyle bir dönem var önünüzde. Onu söyleyebilirim. E, neyi yapmak istiyorsunuz? Yani evinizde mi bir şeyler yapmak istiyorsunuz? Ya ben işte şurayı düzeltmek istiyorum, evin içinde burayı düzeltmek. Ama bu küçük bir şey değil, büyük bir şey. Belki tamamen eşyaları değiştirmek, evin içindeki bir yenilik, evin içinde bir tadilat olabilir. Ee, ya da işte tamamen eşyalarınızı e, değiştirmek. Yani küçük bir şey değil sanki bu. Bir değişim olacak. Bunun istediğiniz bir şey sanki bu. E, T harfli birisinden haber alıyorsunuz ve bu T harfli biri erkek olma ihtimali fazla. Bu T harfli biri birisi E, sanki böyle size sırtını dönmüş ya da e, bu e, nasıl söyleyeyim, sizden uzak da olabilir. Hani böyle e, başka bir yerde, önünüzde başka bir yerde olabilir. E, ama sırtı dönük, yani size uzak da olabilir gerçekten. Şey de olabilir, dargınlık da olabilir bu kişiyle. Bir erkek olma ihtimali fazla dediğim gibi. Bu kişiden bir haber alabilirsiniz. Bu kişinin size yönelebilir, dönebilir ya da işte e, kırgınlığınız da ortadan kalkabilir. Ama sizin o kişiye karşı ona yüzünüz dönük, onun sırtı size dönük. Yani siz onu mu görmek istiyorsunuz, ondan bir haber mi bekliyorsunuz? Bakın bu illaki özel hayatınız da olmayabilir. Bir birinden haber bekliyor olabilirsiniz. Bir erkek bu. İşte e, yani siz dört gözle ona doğru bakıyorsunuz. Belki onun vereceği haberi bekliyorsunuz veya onun e, duygularının e, ne olduğunu merak ediyorsunuz ya da size dönmesini istiyorsunuz. Neyse bu. Ama siz ağırlıkla o kişinin üzerinde düşen sizsiniz sanki. Yani siz yay kadınıysanız bu bir erkek, yay erkeği olsanız da erkek şey olabilir. İşte yay erkeğisinizdir. Böyle bir birinden haber bekliyorsunuzdur. E, bu da olabilir. Ya da küssünüzdür. Atıyorum yay erkeğisiniz. Karşınızdaki de erkek, kardeşiniz olabilir mesela. Dargınlık vardır. Barışmak istiyorsunuzdur. Bu da olabilir. Yani böyle yaylar pek gözükmez ama böyle bir durum var. E, ya zaten dar, e, sırtını dönen birisi ya da dediğim gibi illa bu kırgınlık anlamında değildir. Bu sizden uzaktadır. Siz e, yay kadını olarak o erkeği özlüyorsunuzdur. İlla ki hani özel hayatınıza da gerek yok. Kardeş olabilir. Bir hasretlik de olabilir. Bir kırgınlık da olabilir burada. <clears throat> Ama bu kişi ya kırgınlıksa gurur yapmış, dimdik duruyor. Ya kırgınlık değil, sizden uzaktaysa o oraya fokuslanmış. Yani orada bir iş için mi uzakta, bir şey için uzakta ya da başka bir nedenle uzakta. O oradaki işine konsantre olmuş. Yani o arkasını pek düşünmüyor. Yani orada bir meşguliyeti var. Yani orada bir meşguliyeti var ya da bir kırgınlığı e, gurur yapmış. Yani bu da olabilir. Yani iki şekilde düşünebiliriz ama size sırtını dönmüş olan bir erkekten bahsediyorum. E, bakın şu da olabilir aslında. Bu erkek e, bir yay erkeği olarak siz olabilirsiniz. Siz birine sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Aslında böyle düşünün. Yani ben burada direkt hani sensin, şu sensin diyemiyorum. O, o şekilde yorum yapamıyorum tabii ama bu siz de olabilirsiniz. Birine dargın olabilirsiniz. Gurur yapıyor olabilirsiniz. Birine e, o zaman bu E, erkek yay erkeği olduğu net yani. Böyle de yorumlayabiliriz. <laughs> Güzel güzel e, böyle arka arkaya gelecek haberler var. Yani e, arka arkaya gelecek sürprizler, arka arkaya gelecek paralar da olabilir. Arka arkaya gelecek yani hani e, domino taşı gibi inşallah e, güzel şeyler bunlar, öyle e, şey yapıyorum, gö- görüp yorumluyorum ama e, şey olur böyle gerçekten e, güzel güzel e, arka arkaya güzel haberler alırsınız. E, şey oluyor sanki böyle o oradan haber geliyor, onu yapıyorsun, sonra o, sonra o, böyle arka arkaya güzel güzel şeyler daim olsun inşallah. Ve güzel e, yani çok fazla haberler, güzel haberler duyacaksınız. Çok parayla ilgili de küçük küçük para artışlarınız olabilir. Bazılarınız için söylüyorum. E, yani atıyorum ayrısınız eşinizden, davanız var ya da ayrısınız, e, dava açmayı düşünüyorsunuz. Ayrısınız, nafakanız ödenmiyor. O bu yani ayrılmış olup sorun yaşayan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. E, ya, ya daha sakinleşeceksiniz ya böyle haklarınızı alacaksınız. Burada bir e, yani yumuşama var aslında. Yani ödemeyen ödemeye başlayacak belki. Yani bir yumuşama, bir e, şefkat girecek. Yani hani katı davranıyordur. Ben bunu yapmayacağım, onu yapmayacağım. Yani bir yumuşama, bir e, güzel şeyler. Yani gerçekten çok güzel çıkmış falınız. İnşallah öyle olsun. Ee, biraz bu dönemde dediğim gibi bu evle ilgili bir takım şeylerle uğraşabilirsiniz. Evin içindeki bir tadilat, tamirat büyük ama böyle küçük bir şey değil. Büyük bir eşya giriyor, çıkıyor. Bu taşınma bile olabilir. Yani bir yerden bir yere gidersiniz. Hani o taşınmak gerçekten zor ve yorucu, uzun süren bir şey ya. Bu da olabilir. O konularda birazcık e, e, şey olabilirsiniz. Yorgun gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Şimdi bazılarınıza işle ilgili e, sıkıntıları olabilir. Şöyle, işte bana çok yük, yükleniyor iş yerinde. İşte o hak etmediğini alıyor, ben alamıyorum. Ya da ne bileyim e, yükselme çabası, öyle bir durumunuz varsa. Veya işte ben burada mutlu değilim ya, aldım şu kadar maaş, ben şunu yapmak istiyorum deyip kafada başka şeyler de düşünebilirsiniz. Biraz da böyle işle ilgili şeyleriniz olabilir. Bazılarınızda böyle bir konu var. Yani memnun değilim, ben bu işi yapmak istemiyorum ama mecburum deyip e, kalan arkadaşlar belki ayrılmayı düşünebilirler. E, ya da e, ne bileyim e, bekarsanız işten ayrılıp e, başka bir işe başlarsınız. Orada biriyle tanışıp evlenebilirsiniz. Bu da olabilir. E, ya da Bir anda iş yerinden ayrılabilirsiniz aslında. Gerçek. Bir anda siz, başkaları için bir anda olabilir de sizin için bir anda olmaz. Yani dolar dolar bir laf yüzünden işten ayrılabilirsiniz. Bu, bu hani herkes aa aniden çıktı diyebilir ama yok, siz bunu zaten düşünüyor musunuz? Sırf hani e, sonuçta bir gelir elde ettiğiniz için biraz tahammül etmişsiniz gibi. Ama bazı konularda böyle etkilenmeyin bazılarından. Yani iyi ya, iyi ben olsam çıkardım falan diyen birisi işten çıkmanızı isteyebilir. Arkanızdan yani bir zarf atabilir mesela iş yerinizde birisi. Belki bahsettiniz. Bu da olabilir. Bunlara dikkat edin yani. Biraz hani manipülasyon yapılabilir. Yaylarda biraz e, yani mutlaka e, hep her yay öyle değildir ama genel itibariyle yayda birazcık dolduruşa gelen bir burçtur. İyi kötü şey yapmaz, düşünmeden e, dolduruşa gelebilir. Sonra pişman olur musunuz? Olmazsınız ama zorluk yaşayabilirsiniz gerçekten. Ona dikkat edin. Böyle bir pıt gözyaşınız akabilir. Yani şöyle eskiye özlem olabilir. İşte kaybettiğiniz annenizi babanızı hatırlayıp eski hatıralarınızı düşünüp hüzünlenip ağlayabilirsiniz. Yani sanki böyle özlem duyduğunuz insanlar var. Kaybet, belki eşiniz vardı, eşinizi kaybettiniz ya da işte ayrıldığınız biri vardır, ona karşı özleminiz vardır. Yani bir gözyaşı var ama hani büyük bir şey için değil. Sanki böyle ya da o kadar sıkılmışsınızdır ki e, yani böyle ya ne kadar insanlar kötü ol deyip böyle eski hayatınızı özlemeniz, hani böyle eski yaşantınıza, e, o saf şeye özlem duyup ağlayabilirsiniz. Yani küçük bir gözyaşı var. Yay burçları eskiyle pek bağlantısı ya da işte hani olmayabilir ama hani herkesin dönem dönem vardır. İstediğiniz kadar yay burcu olun, başka bir burç olun. Sanki böyle bu şey de olabilir diyorum ya, annenizi babanızı kaybettiniz, bir yakınınızı kaybettiniz. Ona duyduğunuz özlem hani böyle artabilir. Hani bazen böyle bir şeylere dalıp düşünmeyiz ya ama bu dönem sanki böyle bir durum var. Eskilerin e, şeyi, eskileri düşünmek ve duygusallaşmak gibi bir durumunuz olabilir sevgili yaylar. E, yani diyorum ya, bu bir kayıp sanki, yani özlediğiniz ya da işte çocukluğunuzla ilgili özlem.
Şunu söyleyeceğim. Ee, bir hane dışında sizin hanenizi gözleyen, ya gözleyen deyip durup bakmak anlamında değil. Gerçekten yakın bir çevrenizde de olabilir. Sizi gören biri de olabilir. Görmeden de e, yani çok yakınızda biri olmasa da böyle e, hane ile ilgili kötü gözü olan birisi var. Yani bu kişi e, nasıl söyleyeyim, e, yani zehirli bir yılan gibi. Yani e, işte ben mutsuz oldum, onlar da mutsuz olsun. Ya da ne yapıyor acaba? E, mutlu mu acaba deyip böyle biraz kötü niyeti olan birisi bu. E, kıskanç ve kompleksleri olan biri olma ihtimali fazla. Pusuda durmuş sanki hanenize doğru bakıyor. Dediğim gibi gerçekten yakın çevrenizde de olabilir bu. Ya da e, çok yakınızda değildir ama sizinle bir e, şey davası vardır, bir şey vardır. E, kendi çapında ama yani kendi öyle görüyor olabilir. Çünkü bu kötü niyetli biri. Çünkü çok kötü bir göz çıkmış, haneye doğru yönelmiş. Yani bir kıskançlık mı var, bir e, diyorum ya e, <clears throat> böylelerin zaten iç, iç, içleri bozuk olduğu için e, böyle herkesi e, mutsuz oldukları için herkes mutsuz olsun istiyorlar herhalde. Bu da böyle birisi. Yani e, cinsiyet olarak bir şey söyleyemiyorum. Bir göz ama kötü bakan bir göz, e, fesatlık anlamında söylüyorum. Bu e, kişi e, yani bununla ilgili bir şeyler duyabilirsiniz. Eğer bir konu varsa aranızda. Hiç bilmiyorsanız da böyle birinin olduğunu söyleyebilirim. Yani biraz kıskanan, çekememezlik yapan birisi. Bunun kendiyle ilgili dertleri var, kompleksi bir tip. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle e, bu yakın bir zamanda o kadar güzel bir haber alacaksınız ki hanenizde. Oh be oldu, oh be gerçekleşti. İyi ki oh sonunda oldu. Neyse bu hepinizin farklıdır. Bir şey vardır, sıkıntı, ay kurtulduk bundan ya diyeceksiniz. Ya da bu dileğim gerçekleşti. Ya bu şey de olabilir. Biraz devlet de, devlet dairesiyle ilgili bir iş olabilir. Bir mahkemeniz var, sonuçlanabilir. Bir sorun var, giderebilir. Bir şey var ama bir evrak da olacak bu. Kurtuldum, oldu, yaşasın <laughs> falan gibi e, bir sevindirici haber. E, ya da işte evlisiniz, çocuğunuz yok. Hamilelik, çocuk, hastane mesela güzel bir şey. Yani bir yeniden bir doğuş var hayatınızda. Gerçekten hanenizde böyle bir e, güzel bir durum var. Ama bu çok uzun bir zaman yok bence. Yani e, bu, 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 bu birkaç ay içinde sanki böyle gerçekleşecek. Sanki böyle bu neyse e, çok böyle hani sonbahara falan kalacak bir şey değil. Şimdiden bunu <laughs> söyledim ama gerçekten sanki böyle taze, yeşillenmiş, hani böyle baharla birlikte bir şeyler hayatınızda güzelleşecek.
Dediğim gibi ya da böyle ektiğiniz bir tohum vardır öncesinde, o onun ürünlerine, mahsulünü alabilirsiniz. Öyle düşünün. Ben benzetme yaptım. İnşallah gerçekten de böyle bir şeyiniz varsa onda da bereketlenirsiniz. Sanki hayatınızda bir bereketlenme de olacak aslında. Yaylar genelde şanslıdır. Ee, Jüpiter e, e, elleri de şeydir yani şanslı insanlardır. Yani bir isteğiniz, bir dileğiniz aile içinde mutlu edecek e, şeyler gerçekleşecek hayatınızda. Bir hayalinizi gerçeğe dönüştürme ihtimaliniz olabilir. İstediğiniz bir şeyin yani olsun diye dua ettiğiniz bir şey kabul olabilir Allah tarafından inşallah. Ve güzellikler var. Sanki sıkışık bir durumdaysanız resmen o e, maddi ya da manevi olabilir. O şeylerden, zincirlerinizden, o sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel bir yenilenme, bir tazelenme, yeni bir haber var e, ve burada e, bu sanki diyorum ya hani oldu, şuraya gideceğiz, şunu imzalatacağız, şuraya gideceğiz, şu, şunu yapacağız, işte bilmem ne. Dediğim gibi bu bir çocukta bile hastane süreciniz olabilir, işte hamilelik olabilir. Bu da olabilir. Çok güzel, çok e, böyle e, harika bir e, şey var, e, durum var. Gerçekten çok güzel ya. Bayıldım buna. İnşallah gerçekleşsin. Hanginiz ne istiyorsa bir yay burcu olarak gerçekleşsin umarım. Ee, dediğim gibi yay burçları hani böyle dolduruşa gelir falan ama aslında e, şey böyle e, zararı olmaz kimseye genelde yayların ya. Hani yay erkekleri biraz çapkın olabilir belki ama niyette iyidir yaylar. O yüzden e, umarım gönlünüze göre olsun. E, yeter ki böyle fazla dolduruşa gelmeyin sevgili yaylar. E, çünkü sizin böyle olduğunuzu bilen yakın çevrenizdeki insanlar sizi ya da tanıyan e, insanlar manipüle edebilir. O yüzden söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir e, topraktan verim alma, bir şeyin gerçekleşmesi, bir hayalinizin gerçekleşmesi olası inşallah diyelim. Ee, inşallah da güzel bir e, olay olur. Bu arada arabayla ilgili bir durum var mı hayatınızda? Bir arabanız vardır, değiştirirsiniz. Arabanız yoksa araba almak çok istiyorum ya ben bir araba almak diyebilirsiniz. Bir şeyler gerçekleşiyor hayatınızda sanki. Ee, bunun için tabii çabalamışsınızdır ya da uğraş vermişsinizdir ya da beklediğiniz bir şeydir. Duanız kabul olabilir İnşallah. Allah e, gönlünüze göre versin inşallah. Görüşmek üzere tekrar haftaya. Hoşçakalın.